Radius vermek için Fillet Edge komutunu kullanacağız. Solid Tools menüsünün altındaki. Burada tek tek seçip kenarları radius verebiliriz. Mesela buna bakalım. Bir çok gözüküyor. Bu noktaya tıklayarak bunun radiusunu 0.1 yapıyorum. Böyle radius verebiliriz tek tek. Ya da toplu olarak da radius vermemiz mümkün. Sağ tuşa tıklıyorum son komutu tekrarlaması için. Current radius'u gene 0.1'e düşürdüm. Bütün objemi seçiyorum. Değişik radius olmasını istediğim bir yer varsa bunu Add Handle'dan yeni bir radius noktası ekleyebilirim. Mesela tam bu noktaya bir handle ekledim şimdi. Sağ tuşla gene önceki menüye dönüyorum. Buradaki noktaya tıklayarak buna belki şöyle daha büyük bir radius verebilirim. Sağ tuşla veya Enter'da onaylayarak ilerledim. Burada bir hata çıktı. Bunu o yüzden biraz daha küçük bir radiusla tekrarlayacağım. Geri döndüm. Bütün her şeyi seçiyorum. Sağ tuşla onayladım. Add Handle'a tıklıyorum tekrar. Bu noktaya bir handle ekledim. Sağ tuşla onayladım. Tekrar tıklıyorum. Nokta 5 diyelim. Evet. Şimdi daha uniform dağılan, render'da da daha köşelerdeki parlamaları dahi elde edebileceğimiz bir görüntü oldu. Önceki layer'ımı da açıyorum. Böylece Harman Kardon'dan Go and Play'i biraz farklı bir biçimde de olsa genel hatlarıyla modellemiş olduk. Bunu ekleyebileceğimiz ufak detaylar var. Altlarındaki şuralar gibi. Oraları da tamamlayalım. Ön görüntüyü açıyorum. Ön görüntüyü wireframe moduna geri çevirdim. Burada şu resimlerde gördüğünüz, evet, az önce teknik bir aksaklık oldu. Şu resimlerde gördüğünüz diyordum en son. Bu kısımları da yapacağız. Bunlar için curve komutunu seçiyorum. Fakat curve komutunu seçtikten sonra dikkatli olun. Burada bunların da wireframe görsellerini alın. Evet, curve komutunu seçtikten sonra dikkatli olun nereye çizdiğinize. Şu an tab'tan aynı zamanda doğru noktayı takip ettiğime dikkat ediyorum.
Evet, bunların hepsi aynı düzlemde oldu. Eğer bunun olması önünde bir engel olsaydı burada OSNAP komutundan Project seçeneğini de seçebilirdik. O zaman baktığımız düzlemin üzerine project edecek. Bunun kontrol noktalarını açıyorum. Hareket ettir komutuyla 0.5 gibi bir değer verelim. Böyle hareket ettiriyorum. Escape tuşuyla bu menüden çıktım. Daha sonra bunu kendi ekseni etrafında revolve ederek şu kapalı yerleri elde edeceğiz. Revolve komutu için burayı açtım. Revolve eksenini belirledim. 0 ve 360'ı Enter tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra perspektiften de görebileceğimiz gibi şu kapalı yerleri elde ettik. Bunun aynısını mirror komutuyla karşı tarafa kopyalıyorum. Ana aks ekseninde gene gittim. Daha sonra gene kopyala yapıştır komutuyla bir kopyasını daha ürettiğim şeyi aynı zamanda ön yüzeyine de koydum. Bunların tabi hep doğru yerleri tutmasının sebebi bu snap komutuyla çalışıyor olmam şu an. Aslında belki çok tercih edeceğiniz bir komut olmayabilir ileriki zamanda. Kopyala komutuyla da bunları ilerletebilirdik. Fakat şu an ölçeklerle çalışmadığımız için biraz doğruya yakın bir görüntüyü herhangi bir şekilde elde etmeye çalışıyoruz. Şu iki parçayı da bu boruyla birleştiriyorum. Join komutuyla. Böylece kapalı bir polysurface elde etmiş olduk. Katmanı değişti. Bunu tekrar bir numaralı katmana alıyorum. Evet, böylece 3. ödevimizi de tamamlamış olduk.